Öyle bir coğrafyadayız ki kim dost, kim düşman belli değil. Etrafımız ateş çemberi. Kime yaslayabiliriz sırtımızı? Belli değil. Kendi yağımızla kavrulmalıyız. Biz bize yeteriz. Yeter ki kimseye minnet etmeyelim. Yeter ki emek verelim, gayret edelim, çok ama çok çalışalım. Ecdat mirasına ancak bu şekilde sahip çıkmak mümkündür. Ki miras her zaman maddi şeylerden oluşmaz. Bu milletin evlatlarına en büyük mirası vatan sevgisi, bayrak aşkıdır.